H D R Grup Hıdır Tuncer olarak iki bin sekizden beri on iki yıldır gayrimenkul işindeyiz. Dönem dönem tabii ki krizlerin etkisiyle, doların, euronun yükselmesiyle dönem dönem sıkıntılı dönemlerimiz de oldu. Gün geçtikçe de büyüme yolundayız. İnşallah Allah bir kaza bela vermezse bu, e, pandemi dönemi özellikle insanları kesinlikle çok sık boğaz etti. Bundan dolayı artık apartmanlardan ziyade müstakil evlerin ve tarlaların, hobi bahçelerin daha ön planda olduğunu görüyoruz. Ondan dolayı biz de çalışma şeklimizi biraz daha değiştirdik açıkçası. Şu an dairelerden ziyade tarla ve bağ bahçe çalışıyoruz şu an. E, bu konu, bu işte, bu sektörde kesinlikle başarı elde ettiğimize inanıyorum. Yıl geçtikçe de, e, günümüzde normalde ilk başladığımızda Çiğli olarak başladık. Şu an İzmir genelinde çalışıyoruz. Herkesin de bildiği gibi Harmandalı beş yıldan beridir imara kapalıydı. Şu an Büyükşehir'de, e, imara açıldı. Çiğli'ye gelmesini bekliyoruz. Askıdan indi. Harmandalı'da villa arsaları, e, villa parselleri vardı bir bölümü. O villa parsellerinin olduğu yerler şu an toplu konuta girdi. Toplu konuta girdiğinden dolayı şu an fiyatlar çok uygun. Doğru bir yatırım olduğuna inanıyorum. Gerçekten de yatırımcı arkadaşlarımıza, dostlarımıza, abilerimize öneriyorum yani. Şu an villa arsalarında yatırım yapmak doğru bir yatırımdır. Harmandalı'nın geleceğinin çok parlak olduğunu yıllardır söylüyoruz. Harmandalı şu an imara açıldıktan sonra iki üç yıl içinde Kent iki ile eşdeğer olacaktır. Kent ikide şu an dairelerimiz altı yüz yedi yüz bin lira, sekiz yüz bin lira değerindedir. Harmandalı'da da kesinlikle bir iki yıl sonra değerler bunlar olacaktır. O yüzden yani şu an Harmandalı'ya yatırım yapmak doğru bir yatırımdır, doğru bir düşüncedir. Kesinlikle bir yatırım anlamında bir düşünceleri olan halkımıza öneriyorum ben Harmandalı'ya yatırım yapmalarını istiyorum yani. Tüm sevdiklerimin yeni yılını kutluyorum. Herkesi saygıyla anıyorum. Kesinlikle inşallah bu pandemi dönemi bitecektir. yirmi bir, iki bin yirmi birde herkeste, herkesin ticari ve sağlık anlamında başarıya kavuşacağına inanıyorum. Herkesi öpüyorum, saygılar.
Merhabalar, e, ismim Yasemin Herel. beş yıldır aktif olarak H D R Grup Gayrimenkul Danışmanlığı'nda şirket müdürü olarak görev yapmaktayım. Amacımız siz değerli müşterilerimize doğru yatırımlar yaptırmak. E, bunun için de sizlere Foça, Aliağa, Helvacı taraflarında bulunan yatırım amaçlı düşünebileceğiniz tarla vasıflı yerleri öneriyoruz.
Merhabalar, ismim Tuğba Yavuz. E, iki yıldır H D R Grup'ta gayrimenkul danışmanı olarak çalışıyorum. E, arsa ve tarlalarla ilgileniyorum. Çalışmalarım bu yönde. E, size hizmet vermekten mutluluk duyuyorum.
Merhabalar, ben Damla Tuncer. H D R Grup bünyesinde iki yıldır gayrimenkul danışmanı olarak görev yapmaktayım. Geniş müşteri portföyümüzle konut olarak sizlere hizmet vermekten büyük bir mutluluk duyarım.
Merhaba, ben Kübra Kaplan. Bir yıldır H D R Grup'ta çalışıyorum. Konutlarla ilgileniyorum. Sizinle çalışmaktan mutluluk duyarım.